Evet çocuklar, şimdi sizlerle uzunluk ölçüleriyle ilgili birkaç tane soru çözeceğiz birlikte. Bakalım birinci sorumuz neymiş? Aşağıdaki standart olmayan uzunluk ölçme birimlerinden hangisi en kısadır? Standart olmayan uzunluk ölçme birimlerinden hangisi en kısadır? Ayak mı, parmak mı, kulaç mı ölçüsü diyorduk. Demek ki en kısası neymiş? En kısası parmakmış. Aşağıdakilerden hangisinin boyu kulaçla daha kolay ölçülür? Çocuklar, ölçüm yapabilmemiz için standart olmayan ölçü birimleriyle ölçüm yapabilmemiz için ölçeceğimiz nesneye en uygun şeyle ölçüm yapmamız gerekiyor. Yani küçücük bir silgiyi kulaçlamaya çalışmanın bir anlamı yok. Bu da bir kalemlik, karışlayabiliriz. Ama ne diyor? Kulaçla diyor. Kulaçla ölçebilmemiz için en uygun olanı sıramız. Aşağıdaki cetvel modelinde iki ok arasındaki mesafe kaç santimetredir diyor. İki ok arasındaki şurası ve şurası diyor. Şunu anlatmıştım size. Eğer ölçüm sıfırdan başladıysa mesafe sonlandığı yere kadar olan kısımdı. Sıfırdan başlamış, 6'da bitmiş. Demek ki mesafe 6 santimetre. Evet. Annemin merdanesinin boyu 4 karış 3 parmaktır. İki merdanenin birbirine eklenmiş hali. Yani şurada da bir tane merdane, aynı uzunlukta merdane olduğunu düşüneceksiniz. İki merdanenin birbirine eklenmiş halinin boyu ne kadardır diyor. Çocuklar, birbiriyle aynı olan şeyleri birbiriyle toplayabiliriz. Yani karışı karış ile, parmağı da parmakla toplayabiliriz. Merdanenin boyu 4 karış 3 parmaktı ya. Şöyle yapalım. 4 karış K yazalım. 3 P yazalım parmak. Diğeri de 4 karış 3 parmak olduğuna göre bunu toplayalım. 6 parmak 8 karış. Yani 8 karış 6 parmakmış. Gördük mü? Evet. Burada işaretlediklerim bu kadar. Çözmek isterseniz videoyu durdurup bunları da kendiniz çözebilirsiniz. Bu Akıllı Damla diye bir kitaptan aldığım test parçaları. Şimdi gelelim şu soruya. Bir kanguru bir sıçrayışta 2 metre yol almaktadır. Bu kanguru 20 metre uzağa kaç sıçrayışta gitmektedir diyor. 20 metre gitmiş. Bir seferde 2 metre yol alıyormuş. Tamamını nasıl gittiğini, tamamını kaç sıçrayışta gittiğini bilmemiz için 20'yi 2'ye bölmemiz gerekiyor. 2'nin içinde 2, bir kere 1 kere 2, 2. Evet, şurada kullanılmayan bir sıfır, aşağıya indirilmeyen bir sıfır vardı. Onu ne yapıyorduk çocuklar? Onu doğrudan ne yapıyorduk? Buradaki 1'in yanına koyuyorduk. 10 sıçrayış. Evet, bakalım B'ymiş. 10 sıçrayışta gitmek istediği yere gitmiş. Benim karışım babamın bir karışı kadardır. Şöyle yapalım. Bu babamın bir karışı olsun. Benim iki tane karışım olsun. Benim iki tane karışım babamın bir karışı kadardır. O zaman babamın 3 tane karışı varsa, 1, 2, 3 karışı varsa babamın 3 karışı benim karışımla ne kadardır diyor. O zaman 3 çarpı 2, 6. Değil mi? 6 karıştır. Babasının 3 karışı çocuğun 2, 4, 6 karışıdır. Evet, bunu yapalım. Ayşe'nin defterinin boyu 2 karış uzunluğundadır. Ayşe'nin defterinin boyu kaç santimetredir? Çocuklar karış olarak söylemiş ama santimetre olarak cevap istiyor. Problem yok çünkü karışını ölçmüş. Bir karışı ne kadarmış? Sıfırdan başlamış. 16'da bitmiş. Bir karışı 16 santimetreymiş. Ayşe'nin defterinin boyu 2 karış uzunluğundaysa Ayşe'nin defteri 16 çarpı 2'den 2 kere 6 12 elde var 1, 2 kere 1 2, 32 santimetredir. Yarısı 16 metre olan kumaşın 9 metresiyle perde dikildi. Kaç metre kumaş kaldı? Kumaş varmış. Yarısı 16 metreymiş. Diğer yarısı da ne olur? 16 metre olur. 16 çarpı 2'den 6 kere 2 12 elde var 1, 2 kere 1 2, bir de elde var. 32 metre kumaşın tamamıymış. 32 metrenin 9 metresi kullanılmış. 2'den 9 çıkmaz. Komşuya gideriz. Burası olur 12, burası olur 2. 12'den 9 çıktı. 3 kaldı. 2 de yalnızdı. Aşağıya indiriyoruz. 23 metre kaldı. Ve son iki sorumuz. 72 metrelik yolun önce 28 metresine sonra 19 metresine asfalt döküldü. Asfaltlanmamış kaç metre yol kaldı? Yani şöyle bir yol varmış. 28 metresi asfaltlanmış.
Daha sonra 19 metresi asfaltlanmış. Burada asfaltlanmamış kısım ne kadardır diye soruyor. Ben önce asfaltlanmışları bulmalıyım. 28 artı 19 eşittir. 8, 9 daha 17. Elde var 1. 1, 2 daha 3, bir de elde 4. 47 metre asfaltlı. Doğru mu? Doğru. Ne kadardı yolun tamamı, ne kadardı? 72 metreydi. 47 metresini çıkarırsam 12'den 7 çıktı. Burası 6 kaldı. 12'den 7 çıktı. 5 kaldı. 6'dan 4 çıktı. 2 kaldı. 25 metre kalmış. Şunu da yapalım ve bitirelim. Sabah evden markete uğrayarak okula giden Emre okul çıkışında tekrar markete uğrayıp eve geldi. Yani bu şekilde bu yolları yürüyerek gitmiş. Önce markete gitmiş 28 metre. Daha sonra okula gitmiş 23 metre. Daha sonra aynı yeri geri gelmiş, aynı yolu. Diyor ki toplam kaç metre yol yürümüştür? Önce gidiş yolunu bir bulalım. Toplayalım. 11, 8, 3 daha 11, elde var 1, 2, 2 daha 4, bir de elde 5. 51 metre giderken yürümüş. Aynısını gelirken de yürüdüğüne göre 51 artı 51, 2, 5, 5 daha 10, 102 metre yürümüş. Evet çocuklar, işte uzunluk ölçüleriyle ilgili olan problem çözümlerimiz, soru çözümlerimiz de böyleydi. Görüşürüz, hoşça kalın.